Sevgili gençler, bugün artık hukukun olmadığı, özgürlüğün olmadığı bir ülkede hep birlikte yaşıyoruz. Siz bizim geleceğimizin umudusunuz. Bugün de aslında bu toplumun paydaşlarısınız. Ama sizin meydanlara çıkıp kendinizi ifade etmeniz, özgür bir eğitim almanız, lisede bile kendi kendinizi ifade etmediğiniz inanılmaz, berbat, hukuksuz özgürlüklerin olmadığı bir dönemden geçiyoruz. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi bir Kasım'da yapılacak seçimlerle ilgili bir bildirge hazırladı. Bu sizler için hazırlanmış bir bildirge diye de düşünebilirsiniz. Ve gençlere ithaf edildi. Çünkü gençler bu ülkede her zaman mutlaka yok sayıldı. Geçmiş dönemlerde de bu dönemleri yaşadık ama bu dönemde son on üç yıldır sizin konuşabileceğiniz bütün özgürlük alanlarınız daraltıldı. Kendi faaliyetlerinizi yapamaz duruma geldiniz. Spordan sanata kadar birçok faaliyetten yoksun bırakıldınız. Bilimden yoksun bırakıldınız. Ezberci gençler yetiştirmek isteyen bir e, anlayış, dindar gençlik yetiştirmek isteyen, kindar gençlik yetiştirmek isteyen bir anlayış bugün ülkeye hakim. İşte görüyorsunuz, sizin en doğal hakkınız olan kendinizi ifade etme özgürlüğünüzü elinizden aldılar. Eğer gelecek sizseniz, eğer gelecek bu ülkenin gençlerin üzerindeyse, sizin kendinizi ifade etme e, alanında özgürlüklerinizi kullanmanız gerekir. Onun için biz iktidara gel geliyoruz. Çok az bir zaman kaldı işte bir Kasım'a şurada ne kaldı ki? İktidara geliyoruz ve on iki Eylül darbe anayasasının içinde olan YÖK'ü kaldırıyoruz. Bakın ben YÖK öncesi üniversite öğrencisiyim. Kendimizi ifade edebiliyorduk. Kendimizi ifade ederken de e, gösteri hakkımızı da bize veriyorlardı ve haklarımızı üniversitede e, ele alabiliyorduk. Sizin ekonomik koşullarınızı biliyorum. Çünkü öğrenciliğimde ben de aynı dar bütçelerle yaşamaya çalıştım. O yüzden aile sigortası kapsamında bütün üniversite gençlerine iki yüz kırk lira mutlaka destek vereceğiz. Lise öğrencilerini de unutmadık burada. Onlar üniversiteye harca, e, hazırlanırken yüz lirada onlara cep harçlığı, lise kart adında bir hazırlığımız var. bir Kasım'dan sonra bunları hayata geçireceğiz. Eğer siz iyi bir eğitim alırsanız ülkemizin geleceğinden biz ümitli olacağız. O yüzden sizlerle birlikte ülkemizin aydınlık, demokratik, özgür bir geleceğine ümitle bakıyorum. Sizlerden de büyük destek bekliyorum.
Biz varız, yaparız. C H P.